Her sezonu merakla beklenen ve milyonlarca izleyiciyi ekran başına kilitleyen Survivor bu yılda çok konuşulacak. Fakat bu kez sadece zorlu parkurlar, stratejik hamleler ya da eleme heyecanı değil, yarışmacıların maddi durumu da gündeme damgasını vuruyor. Survivor 2025'te kimlerin daha çok servete sahip olduğu tartışılırken, ada koşullarında bu servetlerin bir avantaj mı yoksa yük mü olduğu sorusu gün yüzüne çıkıyor. Gelin, Survivor 2025'in en zengin yarışmacıları listesine ve bu servetlerin ardındaki hikayelere yakından bakalım. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Adem Kılıçcı, sporculuktaki azmiyle kazandığı şanı Survivor'daki başarısıyla tescilledi. Adem'in servetinin büyük bir kısmı sporculuk kariyeri boyunca kazandığı ödüller ve sponsorluk anlaşmalarından geliyor. Bunun yanı sıra kendisine ait spor salonu zinciri bulunuyor. İstanbul'un en prestijli semtlerinden birinde yer alan lüks bir rezidansa sahip olan Adem, ada yaşamına alışkın olması nedeniyle zenginlik tartışmasında şimdilik geri planda kalmayı tercih ediyor. Ayrıca kendisine ait bir spor giyim markası kuran Adem, bu girişimiyle ticari başarılarına yenisini eklemiş durumda. Adem'in spor alanındaki çalışmaları yalnızca Türkiye ile sınırlı değil. Uluslararası düzeyde sporcular yetiştiren bir akademi kuran Adem, bu projeden önemli gelirler elde ediyor. Ayrıca sosyal medyada milyonlarca takipçiye hitap eden bir motivasyon kanalı işletiyor ve bu sayede marka işbirliklerinden ciddi kazanç sağlıyor. Survivor'daki liderlik becerisi ve takım ruhunu güçlendirme yeteneğiyle dikkat çeken Adem, ada koşullarına uyum sağlama konusunda en iddialı isimlerden biri olarak görülüyor. Sporculuktan oyunculuğa, oradan da şirket sahipliğine uzanan çok yönlü bir kariyer. Serenay Aktaş, futbolculuktaki azmini dizi ve film setlerine taşıyarak ün kazandı. Ancak onun esas başarısı güzellik ve kozmetik alanında kurduğu markayla geldi. Markası ilk yıllarında yerel pazarda dikkat çekerken kısa sürede Avrupa'ya açılmayı başardı. Serenay, Londra'da yer alan butik bir otel işletmesiyle de maddi kaynaklarını çeşitlendirdi. Ayrıca Türkiye'nin farklı bölgelerinde inşa edilen lüks tatil köyleriyle de turizm sektörüne adım attı. Adada ise hem fiziksel dayanıklılığı hem de liderlik yetenekleriyle dikkat çeken Serenay'ın zenginliği diğer yarışmacılar tarafından şimdilik göz ardı ediliyor. Serenay'ın girişimcilik yolculuğu sadece kozmetik sektörüyle sınırlı değil. Yurt dışında düzenlediği moda etkinlikleri ve organizasyonlarla dünya çapında bir marka haline geldi. Ödüllü bir biyografi kitabı çıkaran Serenay, kişisel gelişim alanında da geniş bir kitleye hitap ediyor. Adada güçlü kişiliği ve stratejik hamleleriyle öne çıkan Serenay, takım arkadaşları arasında saygı duyulan bir lider konumunda.
Çocuk yaşta başladığı oyunculuk kariyerinden kazandığı şöhret ve gelirle günümüzde bir yıldız haline gelen Batuhan Karacakaya, servetini özellikle gayrimenkul ve dijital yatırımlarıyla çok daha ileri bir noktaya taşıdı. Batuhan'ın İstanbul, Bodrum ve Antalya'da lüks villaları bulunuyor. Bunun yanı sıra NFT projelerine yatırımlar yapan Batuhan, bu alandaki başarısıyla dijital dünyada mütevazı bir servet biriktirdi. Ayrıca bir oyun geliştirme şirketine ortak olan Batuhan, bu sektördeki yenilikçi projeleriyle dikkat çekiyor. Adada fiziksel dayanıklığı kadar sosyal zekasıyla da öne çıkan Batuhan, servetiyle ilgili çok fazla konuşmak istemediğini söylüyor. Batuhan, aynı zamanda sosyal medyada aktif bir içerik üreticisi. Düzenli olarak yayınladığı vloglar ve motivasyon konuşmalarıyla geniş bir hayran kitlesine sahip. Adada ise enerjik yapısıyla moral kaynağı olurken rekabetçi ruhuyla oyunlarda iddialı olduğunu kanıtlıyor. Geleneksel sporların şanlı isimlerinden biri olan İsmail Balaban, Kırkpınar Başpehlivanlığındaki başarılarıyla tanınıyor. Kazandığı altın kemerler ve ödüllerle dikkat çeken İsmail, bu başarısını ticari yatırımlara dönüştürmeyi ihmal etmedi. Tarım ve hayvancılık alanında yaptığı yatırımlarla büyük bir ekonomik güce ulaşan İsmail, aynı zamanda kendisine ait bir organik ürün markası kurarak bu alanda liderliğini sürdürüyor. Ayrıca e-ticaret platformları aracılığıyla bu ürünleri dünya çapında pazarlıyor. İsmail, ada koşullarında fiziksel dayanıklılığını sergilerken servet konusunu sessizlikle karşılıyor. Son yıllarda girişimcilik alanında da adından söz ettiren İsmail, tarımsal teknolojilere yaptığı yatırımlarla dikkat çekiyor. Adada ise sessiz ve kararlı duruşuyla stratejik bir oyuncu olduğunu her fırsatta gösteriyor. Türkiye'nin ünlü bir yönetmeninin kızı olan Zeynep Alkan, sosyal medyada yakaladığı başarıyla kendi kariyerini inşa etti. YouTube ve Instagram gibi platformlardan kazandığı yüksek gelirlerin yanında Londra'da butik bir restoranın da sahibi olan Zeynep, aynı zamanda modaya olan ilgisiyle kısa sürede küresel bir şan yakaladı. NFT ve kripto para yatırımlarıyla da geleceğe yönelik akıllı hamleler yapan Zeynep, ada ortamında zekası ve stratejik kararlarıyla dikkat çekiyor. Ancak diğer yarışmacılar onun lüks yaşamından ne kadar uzaklaşabildiğini sorguluyor. Zeynep, aynı zamanda genç girişimcilere ilham vermek amacıyla seminerler düzenliyor ve bu etkinliklerden önemli gelirler elde ediyor. Adada ise stratejik zekası ve sosyal becerileriyle dikkat çeken Zeynep, takım arkadaşlarının güvenini kazanmayı başarıyor. Onun farklı alanlardaki uzmanlığı, takımının oyunlardaki başarısına da doğrudan katkı sağlıyor.
Yarışmacıların servetleri ada ortamında hem bir avantaja hem de bir dezavantaja dönüşebilir. Zengin isimler ada koşullarında genellikle daha fazla dikkat çektiği için hedef tahtası haline gelme riskiyle karşı karşıya kalabiliyor. Bu durumun farkında olan Adem Kılıçcı ve İsmail Balaban gibi isimler zenginlikleriyle ilgili sorulara pek yanıt vermemeyi tercih ediyor. Sosyal medyada ise izleyiciler arasında iki farklı görüş var. Kimileri zenginliğin Survivor gibi zorlu bir yarışma ortamında önemli olmadığını ve herkesin eşit koşullarda mücadele ettiğini söylerken, diğerleri parası olan bir yarışmacı zorlu ada şartlarına daha kolay adapte olabilir yorumunda bulunuyor. Bunun yanı sıra ada içinde zenginlikle ilgili ortaya çıkan dedikodular yarışmacılar arasında yeni stratejik ittifakların kurulmasına da yol açabiliyor. Örneğin Serenay ve Batuhan gibi isimler maddi güçlerini bir rekabet unsuru olarak değil, bir dayanışma aracı olarak kullanmaya çalışıyor. Ancak bu çabalar her zaman olumlu sonuçlar vermeyebiliyor. Peki sizce Servet Survivor'da bir avantaj mı yoksa sadece bir yük mü? Tartışmalar devam ederken ada şartlarında kimlerin öne çıkacağını izleyip göreceğiz.